Herkese merhabalar, selamlar. Akvaryum Kulübü'nün en önemli videolarından bir tanesi. Ve bu videoda öyle efektler falanlar filanlar olmayacak. Bir anlatım videosu olacak. İç paraziti anlatacağım sizlere. Başından sonuna kadar izlemenizde fayda var. Çünkü her kelimesi değerli, her cümlesi değerli. Bu hastalık ölümcül ve bulaşıcı olduğu için, balığınızı bu hastalıktan kurtarabilmek maalesef ki zor olduğu için tamamıyla izlemenizde fayda olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Belirtileri neler? Balığınız karın çöküklüğü yaşıyorsa, aynı dönemde beyaz jel şeklinde dışkılama sağlıyorsa ve yemek küstüyse geçmiş olsun, balığınız iç parazite yakalanmış. Niye yakalanıyor balık? Etçil ve otçul balıkları bir arada besleme, ciklet faktöründen bahsediyorum. Ciklet deyince yüzlerce tür var ama işte Malawi cikletlerle Amerikan cikletleri bir arada beslerseniz birisi etçildir, birisi otçuldur. Yem attığınız zaman etçil yem atacaksınız maalesef çünkü pet shoplar öyle veriyor. Direkt kaz ciğerini dayıyor sana. Bunu Malawi'lerde yediği an itibariyle etçil ağırlıklı. Daha sonrasında bakıyorsun iç parazit başlamış. Bulaşıcı bir hastalık olduğu için diğer balıklara da sıçramış. Sonrasında diyorsun ki ya lanet olsun, bu hobi iyi bir hobi değil. Hani bana keyif vermektense hastalıklarla uğraşmak beni gerçekten sıktı deyip akvaryumu da atıyorsun. Bu senin tamamen bilgisizliğinden kaynaklanan bir olay. Etçil balıkları etçil yemlerle ve kaliteli yemlerle beslersen, istemiş oldukları su şartlarını doğru orantılı sağlarsan, mekanik ve biyolojik arıtma sistemini iyi bir şekilde gerçekleştirirsen, haftalık dip çekimlerini yaparsan, kısacası bu akvaryuma bakarsan, balığın stresli olmasını, e, olmamasını sağlarsan, işte o zaman bu hobi sana keyif verir. Tam bir hobici olursun. Hastalık başladığı an itibariyle anında yerinde hızlı bir şekilde müdahaleni gerçekleştirirsen balığı kurtarmanın gururuyla bu hobiye daha da fazla bağlanırsın bilgine. O yüzden değerli dostlar, bu videoyu izlemekte, başından sonuna kadar izlemekte fayda var. Balık iç paraziti olduğu zaman bulaşıcı ve ölümcüldür dedik ve tedavisi zordur. Çünkü iç parazit hastalığını şu anda tedavi edebilecek ilaçlar pet shoplarda satılmıyor. Neden? Antibiyotik içeren ilaçlar olduğu için antibiyotiğin de hani çok çabuk elde edilebilen bir unsurdu daha önceki dönemlerde. Şu anda tamamen bu yasaklandı çünkü birçok kişi antibiyotikten zarar gördü. Antibiyotiği sadece eczaneden reçeteli alabiliyorsun. Antibiyotik içeren ilaçların da Türkiye'ye girmesi pet sektöründe yasaklandı. Mesela çok mükemmel bir ilaç vardı, sera baktopour tablet. Bu ilacı bulabilmeniz mümkün değil. Bir tık hani araştırmalarla kara borsada bulabiliyorsunuz. Tabii ki adamların elinde kaldıysa. Uygulamaları eczaneden temin etmiş olduğunuz antibiyotiklerle hemen hemen aynı. Ama sera baktopour tabletin mükemmel bir etkisi vardı. Balığı yüzde doksan oranında iyileştiriyordu. Eczaneden aldığınız her antibiyotik tabii ki iç parazite yarayabilecek diye bir kaide yok.
İç parazit için alabileceğiniz antibiyotik flagly. Zaten burada onu da göstereyim. Flagy'nin suya katıldığı anda balığın kurtulma olasılığı yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranında. Çünkü balıklar, özellikle tatlı su balıkları su içmedikleri için suya katmış olduğunuz antibiyotiği tam anlamıyla alamıyorlar. Bedenleriyle belli orantıda su alıyorlar ama bu iç paraziti yok edebilecek, öldürecek derecede antibiyotiği almaması anlamına geliyor. Ve balığınız eğer ki dirençliyse bundan kurtulabiliyor. O yüzden yüzde yirmi beşlik bir dilim verdim size. Direncin arttırılması amaçlı zaten balık yeme küsecektir. Bemix B vitamini tüpü kırılıp karantina tankına katılıyor. İlacın uygulandığı tanka katılıyor. Böylelikle bir taraftan direnç arttırılıyor, bir taraftan antibiyotik tedaviyle kurtarılma riski, e, olasılığı daha da fazla olabiliyor değerli dostlar. Nasıl tedavi uyguluyorsunuz? yüz litreye iki adet flacıyı kırıp ezip suda seyreltip akvaryuma karıştırıyorsunuz. yüz litreye bir tüp Bemix B vitamini karıştırıyorsunuz. Direnç arttırabilmek amaçlı. Yalnız bunu ana tankta değil, karantina tankında yapmanızda fayda var. Ana tankta bu uygulamayı yaparsanız sudaki bakteri popülasyonunu tamamen çökertirsiniz ve balıklarınızın, diğer balıklarınızın da e, riskini oldukça fazla arttırırsınız, strese girmelerini sağlarsınız. O yüzden bu uygulamayı mutlaka ama mutlaka karantina tankında yapmanızı öneriyorum. Su derecesi otuz dereceye çıkartılır. dört gün sonrasında yüzde otuz dip çekimi yapılarak aynı uygulama bir kez daha aynı suya uygulanır. Ve ikinci uygulamadan sonra balık yemlenir. Kontrol edilir. Balık yem yiyor mu? Balık yem yemeye başladığı an itibariyle değerli dostlar, bilin ki bu hastalıktan yırtmaya başlamış ve kısa bir süre daha orada tutup daha sonrasında ana tanka alabilirsiniz. Bir olay daha söz konusu, balık hemen yeme küsmüyor. Değerli dostlar, iç parazite yakalanan balık. Bu evrede balıklarınıza sarımsaklı yemler verebilirseniz balığınızı iç parazitten kurtarma olasılığınız daha da yüksek olacaktır. Daha henüz tedaviye geçmeden. Hatta tedaviye geçmeden balığınızı iyileştirebilme ayrıcalığı da var. Çünkü sarımsağın doğal bir antibiyotik olduğu biliniyor. Ve iç parazit de sarımsağı hiç sevmiyor. Öyle söyleyeyim size. Aynı bir vampir misali. Ayrıca bu uygulamayı, sarımsaklı yem uygulamasını belli periyotlarda balığınızın hani yediği yem diyetine de harmanlarsanız, mesela haftanın iki günü sarımsaklı yem balığınıza verirseniz iç parazit riskini de ortadan kaldırmış olursunuz. Aynı şekilde bu dönem zarfı içerisinde yine haşlanmış ve kabuğu soyulmuş bezelye de balığınıza verirseniz sindirim sistemini balığınızın çok kuvvetli hale getirebilirsiniz. Çünkü iç parazit hastalığı bir parazitin balığın sindirim sistemine müdahale etmesi, hayati organlara saldırması, midesini alt üst etmesi, bağırsaklarını alt üst etmesi Bazen parçalayarak dışarı çıkması, bazen içeride kalıp balığı öldürmesiyle sonuçlanan çok tehlikeli, bulaşıcı bir hastalık. Çünkü dışkı çıktığı zaman diğer balıklar tarafından bu dışkı ağza alınıyor ve böylelikle balığın direnci zayıfsa direkt o balık da iç parazite yakalanabiliyor. O yüzden bir akvaryumda karma tanklarınızda özellikle bir balık iç parazite yakalandıysa ve bunu karantina tankına aldıysanız diğer balıklarınızı da mutlaka gözlemlemeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, flagly tedavisini burada anlatmış olduk. Peki ne yapmamız gerekiyor başka? İşte balığınızın iç parazite yakalanmamasını sağlamanız gerekiyor. Tedavi öncesi veyahut da hiçbir şekilde bu hastalığa yakalanmaması gerekiyor. İşte suya çok iyi bakmanız gerekiyor. Su şartlarını iyi bir hale getirmeniz gerekiyor. Filtrasyonun iyi olması gerekiyor. Malzemelerin iyi olması gerekiyor. Doğru orantılı balıklarla beslenmeniz gerekiyor. Balığın istemiş olduğu ebatlarda bir akvaryum kurmak, ona göre bir dekorasyon sağlamak, yani bunu araştırmanız gerekiyor değerli dostlar. Yem faktörü en tehlikeli faktör. Çünkü sarımsaklı yem dahi olsa bu sarımsağın emdirilen yemin de kaliteli olması gerekiyor firmalarca. Ayrıca kendi evinizde de kaliteli yemlere sarımsak özü veya da sarımsak suyu emdirip balıklarınıza da verebilirsiniz. Bunu da aktarmış olalım değerli dostlar. Başka ne söylenebilir? Şu çok önemli. Hobici arkadaşlarımızın, evde hobicilerin daha doğrusu üretmiş oldukları balıkları çok çok ellerinden çıkartabilmesi veyahut da satabilmeleri amaçlı dana yüreği verdiği görülüyor. Dana yüreği balığın hızlı büyümesine sebep verebilir. Ama bu bir discus olabilir, bu bir tropheus olabilir, bu bir flowerhorn yavrusu olabilir. Balık dana yüreğini yedikten sonra iç parazite yakalanmasın diye dana yüreğine flagly eziliyor. Bu ilaç eziliyor. Bu balığın sürekli olarak antibiyotik görmesine ve genetiğinin bozulmasına kadar, karaciğerinin bozulmasına kadar ilerliyor. İleriki dönemlerde balığınız iç parazit olduğu zaman kullanmış olduğunuz antibiyotiğin hiçbir etkisi olmuyor. Çünkü balık zaten antibiyotikle büyüyor. Bu insanoğlunda da aynı. O yüzden bu olaya tamamen karşıyım. Bilginiz olsun değerli dostlar. Bunları da bu şekilde aktarmış olalım. Yorumlar kısmına tabii ki sizler de tecrübelerinizi, deneyimlerinizi yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Instagram, e, Instagram adresimizde çok konuştuk bu arada, kusura bakmayın. Bilgi paylaşım videosu böyle. Instagram adresimizi de takip ederseniz çok mutlu oluruz. Akvaryum Kulübü'dür Instagram adresimiz. E, tabii ki kanalımıza da abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı hobiler. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye. Bye.